Sayın Vekilim, Sayın Erdemli Belediye Başkanım, Sayın AK Parti İl Başkanım, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanım, kıymetli misafirler, değerli müşterilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Limonlu ALDA Alışveriş Merkezi'nin on birinci şubesi olarak Limonlu'da hizmet vermeye devam edeceğiz. Tabii bu hizmet doğrultusunda bizim çıkış noktamız bakkallıkla başladık. Hep büyümek arzusu bizi bu noktaya getirdi. Hep veren el olmak istedik. Hep çalışanlarımız daha fazla oldukça biz mutlu olduk. Çalışanlarımızın tamamı Erdemli'den, Limonlu'dan. Gördüm ki bu bölgeye geldikten sonra Limonlu'nun istihdama çok daha aç olduğunu gördüm. Tabii ki böyle bir yerde böyle bir iş imkanı yak-, e, yapmak ve yakalamak çok daha keyifli oldu. Ben bu sıcakta sizi daha fazla bekletmek için, bekletmemek için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, hayırlı olsun. on birinci e, şubenizi açtınız. Neler söylemek istiyorsunuz?
Teşekkür ederim. Ee, Mersin halkına, Limonlu halkına ve Erdemli halkına, e, çalışanlarıma hepsine çok teşekkür ederim. Ee, biz Limonlu'da yaz kış olacak. Sadece yazın açmayacağız. Sürekli buradayız. E, Limonlu'da olmayı çok önemsiyoruz. İnşallah sağlıklı bir şekilde, e, ilerleyeceğiz. Limonlu'yu sadece yazın değil, kışın da değer katmak için buradayız.
Peki daha çok e, şube açmayı düşünüyor musunuz bu taraflara doğru, Silifke taraflarına doğru?
Anamur'a kadar şube açmayı planlıyoruz ama on ikinci ayda bir şubemiz daha var. E, iki bin on dört yılı için şube açmayı düşünüyoruz. Daha sonra inşallah.
Peki, hayırlı uğurlu olsun, hayırlı işler.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bir tane de alırız.